Hızla aksiyon almamız gerekiyordu. Bir yandan kurumsal yapıyı yeniden canlandırmaya çalışırken bir yandan da toplu ulaşımla ilgili sorunları tespit ederek çözüm önerilerinin geliştirilmesine yönelik kapsamlı bir çalışma başlattık. Burada tabii imdadımıza değerli hocalarımız ve sivil toplum kuruluşları koştu. Ortak aklı mutlaka egemen kılmak zorundayız.
EGO Genel Müdürlüğü'nün böyle bir sivil toplum örgütleriyle ve akademisyenlerle böyle bir platformu hazırlaması için kendilerini kutlamak gerekiyor.
Ankara'nın ulaşım konularını burada hep beraber tartışıyor olmak çok sevindirici.
Tekrar umudumuz tazelendi Ankara'ya dair, en azından böyle bir katılımcı süreç benimsendiği için.
20 yıldır herhalde böyle nadiren çağrılıyoruz, görüş bildiriyoruz. Hani eleştiri yapmadan önce katkı verebilmek büyük bir keyif.